Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video oluşturmayı yapacağız. Öncelikle uygulamamızın adı CLİPCHAMP. Gördüğünüz gibi ben buraya yazdım önce Google'a. Siz de yazacaksınız bu şekilde gösterdiğim gibi. İlk çıkana tıklıyorsunuz, gördüğünüz mor işaret. Daha sonra dilini Türkçe'ye çeviriyoruz. Ücretsiz deneyin, giriş yapın diyor. Giriş yapın. Ben daha önce giriş yaptığım için şu an direkt giriş yaptı. Siz giriş yaparken Gmail veya Google ile giriş yapacaksınız. Zaten her zamanki gibi gösterdiğim gibi oraları biliyorsunuz. Böyle bir giriş yaptıktan sonra böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Yeni video oluştur diyor. Ona tıklıyorsunuz. Daha sonra şuradan örneğin hayvanlardan bir saniye önce bir görsel indirelim birkaç tane. Bu kadar yeterli sanırım. Şimdi medyayı içe aktar diyor. Medyayı içe aktara tıklıyorsunuz. Şurada indirdiklerimizi seçiyorsunuz. Seçtikten sonra aça tıklıyorsunuz. Hepsi medyaya aktarmış oluyor. Şimdi bunu getiriyorsun. Bu şekilde sürüklüyorsun. Getiriyorsun. Bu şekilde sürüklüyorsun ve buraları kısaltacağız şimdi. Şöyle şu şekilde. Sonra şu resmi alıyoruz. Şurada aşağıda gördüğünüz siyah çizgiyi şöyle kaydırırsanız sağ veya sola ilerlersiniz. Şu an 4 tane resim göstermek amaçlı yaptım. Normalde 10-10 olacak. Yani 10 tane görsel, 10 tane metin olacak. Kısa bir video, bir dakikalık olsun istiyorsanız o şekilde. Bunları ayarladıktan sonra metine tıklıyorsunuz. Metinden şuradan görseller. Mesela daktilo, dairesel. Dairesel olarak yazmak istiyorsunuz. Buradan ben daireseli göstereceğim. Bunu seçiyorsunuz. Sürükleyip tekrar buraya bırakıyorsunuz. Ve bunu da ilk resmin olduğu boyut kadar yapıyorsunuz. Sonra bunun üzerine tıklıyorsunuz. Daha sonra sağ köşedeki metine tıklayıp şurada metin yazıyor dairesel. Burayı silip yazıyorsunuz. Mesela hayvanlar yazıyorsunuz. Şuradan yazı stilini seçiyorsunuz. Şöyle seçelim. Boyutunu ayarlıyorsunuz şu şekilde. Şuradan rengini ayarlıyorsunuz. Buradan arka planı ayarlıyorsunuz. Bu şekilde. Şuradan şu siyah elimle gösterdiğim şeye bastığınızda şurada oynata tıklayıp görebiliyorsunuz nasıl bir video yaptığınızı. Bu şekilde ilerliyor. Başka şuradan ne gösterebilirim size? Düz metin olarak da şu şekilde text yapabilirsiniz. Şöyle düz metin. Bu şekilde. Buraya yine sağ köşeden metin yazıp şuradaki şeyi yapabilirsiniz. Şuraya metin yazabilirsiniz. Bu şekilde. Şu metni de kısaltalım.
Bu şekilde görselleri ekliyorsunuz. Yazıları bu şekilde ekliyorsunuz. Daha sonra buradan metin stilleri var. Bakın gördüğünüz gibi. Şuradan seçelim bir tanesini. Şöyle kaydıralım. Şöyle oynatalım bakın. Metin kutusu diyor yine. Buradan değiştirebilirsiniz stilleri. Az önceki gibi değiştirdik. Daha sonra bakın düğme dedi. Şimdi biz düğme olanı seçtim. Şuradan gördüğünüz gibi metinden bu şekilde oluştu. Bu buton yazını seçtim ve aynı bu görsel oluştu. Bu şekilde yapabilirsiniz. Buradan seçebilirsiniz. Daha sonra şablonlardan kullanabilirsiniz. Geçişler var burada. Geçiş dediğimiz nedir? Göstereyim hemen. Şunu üstüne tıklıyorsunuz, tutup şuradaki iki resmin arasını bırakıyorsunuz ve geçiş eklenmiş oldu. Bakın şimdi. Oynattığımızda farklı bir simgesi çıktı orada. Mesela şunu kalbi seçelim bir tane. Kalp daha iyi görmeniz için. Tutuyorum, bırakıyorum. Şuradan gösteriyorum bakın. Kalp şekli gördünüz mü? Bu şekilde de geçişler ekleyebilirsiniz. Yine şablon dedik, geçişler dedik. İçerik ve içerik kitaplığına tıklayıp şuradan şekillerden yararlanabilirsiniz. Yine farklı uygulamalardan, yazılardan ve şurada müzik diyor. Müziğe tıklayıp müzik seçebilirsiniz. Ancak şurada turuncu işaretlileri seçmiyorsunuz çünkü onlar paralı. Şurada farklı, mesela şunu seçelim. Fark bunu yükleyelim. Seçtik. Yeşile tıklıyorsun ve yükleniyor. Şunu durduralım hemen. Şimdi bu tarafa kaydığı için bunu ta en başına götürüyoruz. Şu şekilde. Ve bu müziği de bakın sonu git gelmiyor. Bunu da kısaltıyorsunuz. Çünkü kısaltmazsanız videonuz müzik uzunluğunda olacaktır. Bunu resimlerin olduğu kadar kısaltıyoruz. Aynı boyutta. Bu şekilde müzik ekledikten sonra medyayı da gösterdikten sonra şuradan kaydet oluştur da yapabilirsiniz ama şu an bunlara gerek yok. Gösterdiğim şekilde yaparsanız yeterli olur. Bütün işlemler bittikten sonra dışarı aktar diyor. Dışarı aktar dedikten sonra 480p'yi seçeceksiniz. Çünkü 720 olursa çok inmesi, yani yüklemesi vesaire zor olur. Dilerseniz daha iyi kalite olsun diyorsanız bunları da seçebilirsiniz. Ama şu an bize 480 yeterli. Bunu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi indirildi, bilgisayarınızda kaydedin diyor. Buna kaydediyorsunuz. Videonun adını ne yapalım? Hayvanlar. Bu şekilde yazdık ve kaydettik. Bakalım şimdi.